Orada adamın elbiselerini basmış ha halktan.
Ama abam.
He, onu biliyor musun?
<coughs> Ben yanında değilim de biliyorum.
Ha.
Şimdi onun bir arkadaşı vardı Hacca, Çopur'un Hacca, aynı kendi gibi.
Ha.
Allah, ikisi de aynı. Ama o alt ağzı ağzı bozar Osman.
Bak daha neler varmış halamın.
Bunlar suya gidiyorlar. Sırtına teneke alıyorlar. Suya gittikleri yerine ada var biliyor musun? Şu şeye kadar. Şurada
Üstüne benzin.
benzin dolunan yerin adı ne?
Benzin götürüyorlar.
Petrol kadar var. İkisi gidiyor ikisi. Oraya varıyorlar. Orada da bizim manyaklar şu Yaşar amcası vardı bir. Sığır yayardı. Bir de başka bir daha fukara bir şey vardı. Onlar da sığır yaymaya giderler. Bunları konuşun. Diyor ki o bir oraya diyor bir şaşkına. Hadi diyor çıkart da üstün başını diyor.
Soy.
Ondan sonra şuradan bir götür başını göreceklermiş.
Ya katsınlar diye suyu alamaz.
Halanla Hacca.
Suyu alamasın.
Bunlar da kuyuya suya doldurmaya geliyorlar. Ablam geliyor. Şimdi ona soyundu ya. Ablam <laughs> şöyle doğru kaçıyor.
Kaçmışlar.
Adam şöyle doğru kaçıyor.
Elbiseyi de alamamışlar altın başından.
Pırtıyı da alamıyor. Anlıyor musun? Pırtıyı da alamıyor. Şöyle doğru kaçıyor. Şöyle doğru kaçıyor. Ablam ne oluyor? Hemen pırtıyı tutuyor. Şuradan milağın içine basıyor.
Ayağında
E niye öyle yapıyor?
cırbak kalsınlar.
Bak kız.
Ama niye yapıyor yani? Olur mu öyle? Yapmasa keşke.
Onlar da soyunmuş geliyormuş anneannenin gibi.
Kız bu da bir yapıkların teki kız.
Bu da bu var ya hep haklının yanında değil haksızın yanında.
<laughs> Ya iyi de adam giyemeyecek şimdi onu bastı oraya.
Soğuğa başında kaçsın.
Teşekkür ederim.
Götünü açsın da bize mi geçsin koyun?
<laughs>
Bize doğru mu geçsin?
Oh, çok ayıp.
Götünü açsın her tarafını soyusun.
Ama gelmişler bunlar çekilmiş anneannen gidiyor gelmişler ki çabuk giyecekleri yok.
Ablama doğru mu geçsin?
Ne yaptılar acaba?
Dur şimdi. Buraya soyunmuş koymuş gitmiş ya.
Ne bileyim.
Ablam gidiyor yakınlaşırsın. Koy Allah bunlar görsün gelmeyecek. Gelmez mi öldürür onları. <laughs> Şimdi oraya doğru, buraya doğru yaklaşırsın. Bunlar kaçıyorlar şöyle doğru. Çıplak. Kot baş açık.
Ay, kim soyunmuş anadan.
Bu da pırtıyı topluyor. Pırtıyı basıyor şu milağın içine. Çamurun içine basıyor.
Anacığına da ucuna.
Pırtı da yok yiyecek.
Ya öyle yapana kadar kardeşlerine haber verse de dövdürse olmaz mı acaba?
Lan kardeşler küçük daha var mı be kardeşler?
<laughs> Oğlanlarınız var. Siz niye hep böyle her işe karışıyorsunuz yani böyle vurdulu kırdılı işlere karışıyorsunuz?
Bu ne diyor kız? Çocuk kız çocuklar da çocuk.
Çocukları katmazlar ya kendilerine ne olmuş?
<laughs>
Onbaşı onları öyle bir yetiştirmiş ki böyle erkek gibi.
Ondan